Sayın Vekilim, Sayın Vekil adayı arkadaşım, il başkanım, ilçe başkanım, Sayın Baş, Belediye Başkanım. Siz gecesini gündüzüne ayırmayıp halkının yanında olan, mahallesinin ve köyünün yanında olan değerli muhtarlarım, esnaf odası başkanlarım, spor kulübü başkanlarım, sendikalarımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Vallahi şöyle söyleyeyim, hani çok duygulandım, çok e, vekilime teşekkür ederim. Siyaset arenasına ilk defa çıkıyorum. Çoğunuz beni spordan tanıyorsunuz. Benim vazgeçilmezim spordu. Zaten bugünümde de birlikte hizmet ettiğim e, kulüp başkanı arkadaşlarımla, sporcu arkadaşlarımla beraber olmak da istedim. Bizim için Tavşanlı, Mehmet Domaniç ayırt etmeksizin bütün Kütahya bizim e, memleketimiz, vatanımız. Biz buraya hizmet etmek için, sizlere layık olabilmek için, sizin sesiniz ve yüreğiniz olabilmek için bu arenaya çıkmış bulunmaktayız. İnşallah sizlerin desteklerini, yardımlarını arkamızda hissettiğimiz sürece de biz burada başarılı olacağımıza inanıyoruz. Oyunuza tabii ki talibim. İnşallah biz seçilir gidersek de, yani ben bu birlikteliğin sadece seçim öncesi bugüne özel veya bir seferlik olmasını istemiyorum. Şimdi bizim mihmanlarımız e, Ahmet Bey, biz iki senedir, üç senedir onun arkasında bütün köylerimizi, bütün mahallelerimizi, bütün ilçelerimizi gezdik. Ondan siyaseti bir noktada öğrendik. Bizim çözüm ortaklarımız, Tavşanlı'nın sorunlarında beraber hareket edeceğimiz, birlikte kararlar vereceğimiz arkadaşlarımız, muhtarlarımız, esnaf odalarımız, e, kulüplerimiz, aynı zamanda sivil, top, e, sivil toplum kuruluşları, sendikalarımız. İnşallah biz bu toplantıları sürekli ve e, tekrar edilir halde yapacağız ki siz bize işte muhtarlarımız mahalledeki ve köydeki halkımızın dertlerini bize ulaştıracaklar. Esnaf odası başkanlarımız, esnaflarımızın, ticaret erbaplarının sıkıntıları bize ulaştıracaklar. İşte kulüp, işte benim dediğim gibi e, spor hayatımda her zaman için yeri olan, İnşallah gençler bizim için çok önemli. Ben siyasete girmiş olsam da spordan hiçbir zaman için kopmayacağım. Tavşanlı Spor'un, Kütahya Spor'un bir yerlere gelmesi için de e, elimden gelen en büyük çabayı da göstereceğime inanabilirsiniz. Dediğim gibi bütün sorunlarda bu saç ayağını, üçlü saç ayağını biz kullanıp bu Tavşanlı'nın, Emel'in, Hisarcık'ın, Domaniç'in kaybolmuş itibarını tekrar yükseltmek için sizlerin önünde buna söz veriyoruz. İnşallah siz de bize teveccüh gösterip bu görevi layık görürseniz Tavşanlı'nın gür sesini Ankara'da biz duyurmak istiyoruz.
Ama bu iş heyecan işidir. Ben de ilk mikrofonu elime aldığımda elim ayağım titriyordu. Onun için Murat kardeşimin bu heyecanı gayet de normaldir. Ama böyle bir pırlanta gibi bir kardeşimiz var. Anlatmaya, kıymet biçmeye imkan var mı? Artık yapacağınız arkadaşlar, tercihler sizin, kararlar sizin. Boyun, boyumuzun üstünde, boş, başımızın üstünde yeriniz var. En ufak bir gönül kırgınlığımız olmaz. Vereceğiniz her karara da saygı duyarız. Benim şahsi düşüncem şu, bir beş yıl sonra buralarda sizlere hitap etmek kimlere nasip olur bilmem ama vah vah demeyelim. Hata yaptık demeyelim. Ya yine de öyle oldu, işte bu işi cuma mesajıyla hallettiler demeyelim. Bu sefer karar sizin, yetki de sizin.